Yedekte tutulmak pek çok insanın farkında olmadığı bir manipülasyon şekli. Yedekte tutulmak nedir? Birinin sizinle tam olarak ilgilenmemesine rağmen sizin kendisini beklemeyip yolunuza gitmenizi de istememesi üzerine size ümit kırıntıları atarak kendisini beklemenizi sağlaması. İngilizce'de buna benching yani bankta bekletmek deniyor ve buradaki bank yedek kulübesindeki bank oluyor. Türkçe'de direkt yedekte tutmak diyoruz tabii ki. Şimdi türlü türlü yedekte tutma çeşidi var. Öncelikle internette tanışma yaygınlaştıkça online olan yedekte tutmalar artıyorlar. Zira bunlar en kolayları. En yaygın online yedekte tutma sizinle çok sıcak konuşan ama sizinle buluşmaya yanaşmayan kişiler. Eğer kadın erkek ilişkilerinde tecrübesiz veya çocuksuysanız pek de farkında olmadan yedek kulübesine yerleşebiliyorsunuz. Yedek kulübesindeki sporculardan tek farkınız ise sizi bekleten takımın ilk 11 ile sahada top koşturduğunu bilmemeniz. Gerçi bir kadın ya da erkek sizi esas oğlan ya da esas kız olmadan da yedekte bekletebilir. Buradaki motivasyonu kendisi bir süre sizinle kısıtlanmayacak ve kendisine daha iyisini arayacak. Eğer bulamazsa sizinle belki bir şeyler yaşayacak. Yedekte tutulan için buradan çıkmak genellikle zor oluyor. Özellikle dediğim gibi tecrübesiz veya çocuksuysa. Zira bırakıp gideyim dese kendisiyle en azından sanal iletişime açık, sıcak konuşan, gelecekte buluşma ve bir şeyler yaşama ümidini sürekli canlı tutan biri var. Ama burada ümit kırıntı şeklinde. Yedekte tutulanın kırıntılarla yetinip bir gün ekmek yiyeceğim umuduyla yatırım yapmaya devam etmesi. Duygularını, zamanını ve bazen emeğini de yatırdıkça daha da gidemez hale geliyor. Özellikle opsiyonsuz, yalnız, geçici ya da kronik olarak duygusal olarak zayıf biriyseniz ya da böyle olduğunuzu düşünüyorsanız ya da hissediyorsanız, aslında böyle olmasanız bile yedekte tutulmaya açıksınız demektir. Diğer bir yedekte tutma yöntemi de yedekte tutanın sizinle buluşması ama buluşmaların ısrarla bir yere gitmemesi. Mesela yedekte tutulan kişinin hedefi ilişkidir ama karşısındaki ilişkiye gitmez. Örneğin bir erkek kadınla buluşur, hatta onunla yatar ama aralarında bir ilişki olmaz. Israrla ilişkiye gidilmez. Ya da kadın erkekle buluşur, takılır ama fiziksele gitmez. Zaman lazımdır, duygularından emin değildir, arkadaş olarak görüyordur. Ama belki bir şeyler olabilir de fakat hiçbir yere gidilmez. Bir sürü bla bla duyarsınız eğer konuşursanız bunu. Biriyle ilk buluştuğunuzda istediğiniz şey hemen olacak diye bir şey yok tabii ki. Ama haftalar, belki aylardır buluşmanıza rağmen, görüşmenize rağmen ısrarla bir yere gidemiyorsanız yedekte tutulduğunuz kesin gibi.
Şimdi burada da sorun şu. Siz bu insanı geride bırakıp gittiğinizde o insan sizin peşinizden gelir genellikle ve size yeniden ümit kırıntıları atar. Ya da siz aklı fikri o işte olmakla, ilişki dayatmakla, bencillikle vesaire suçlanarak manipüle edilirsiniz. Biraz daha bekleseniz bir buluşma sonra belki istediğiniz tipte bir ilişki güya olacak. Hep orada bir ümit kırıntısı var yani. Kadın mesela erkekle buluşur, eğlenir ama iş yakınlaşmaya gelince kendisini geri çeker. Erkek bırakıp giderse peşinden gelir. Fakat erkek yine yakınlaşmaya çalıştı mı kendisini yine geri çeker. Bu şekilde yedekte tutulan erkek kızın yörüngesinde uydu şeklinde dönüp durmaya başlar. Yörüngeden çıkmasın diye yeterince çekim verilir ama yörüngeden inmesin diye de itilir. Biz bu tür erkeklere uydu erkek diyoruz. Gerçi her uydu erkek yedekte tutulmaz. Birçok erkek, birçok uydu erkek kendi kendini yörüngede tutar. Kadın herhangi bir çekim yaratmıyordur, herhangi bir istek yaratmıyordur ama onun peşinde döner durur. Bir gün kendi sırası, kendi değeri bilinecek diye bekler durur. Kötüsü erkeğin bir gün vakti gelebilir de 30 yaşına kadar evlenmezsem seninle evlenirim erkeği mesela. 30'una kadar kadının kötü çocuklarla yaşadığı hayal kırıklıklarına rağmen yine onlara koşmasını izler. Sonra birden kadın artık bu çocukların kendisine çekemez hale geldiğinden yedekten çıkarılabilir ve esas olan alınabilir. Tırnak içinde esas olan ama maalesef. Bu beklemeye değer mi? Değmez. Birinin bir numarası değil yedeği olmak, sonunda bir numaraya çıkmak olsa bile iyi bir fikir değil. Zira o kişi sizinle alternatifsizlikten birlikte oluyor. Sizi gerçekten istediğinden değil. Yedekte tutulmanın en pis versiyonlarından biri de eski sevgilinin yedekte tutması. Eski sevgili terk ettiği kişiyi koştuğu çayırlar daha yeşil çıkmazsa geri gelmek için yedekte tutmak isteyebilir. Arkadaş olarak yedekte tutabilir. Arada bir arayarak sürekli ümit kırıntısı atarak yedekte tutabilir. Yapmak istediği şey çok basit. Bir daldan bir dala atladı. O dalda istediklerini bulamazsa geri atlayabileceği bir dal olsun. Burada çok bahsettiğimiz iletişimi kes kuralı, no contact rule, sizi yedekte tutulmaktan da koruyacaktır. Onunla ilgili videolar var. Eski sevgili nasıl geri döner? İletişimi kes kuralı. Onları izleyebilirsiniz. Şimdi yedekte tutulmaktan kendini koruma konusunu açtık. Bu konuya girelim. Yedekte tutulmaktan nasıl korunursunuz? Öncelikle biraz daha çabalasam belki olur. Bıraktım ama belki bir adım daha atsam olurdu. Bu sefer olabilir gibi fantazilerden kurtulmanız lazım.
Sonra yedek kulübesinde oturmaya gönüllü olmanıza neden olan asıl problemleri ele almanız gerekiyor. İlk 11'de oynayacağınız bir başka takım olmayacağına inanıyorsunuzdur muhtemelen. Bunun ben aslında olabileceğini biliyorum, istesem bulurum ama bu takımı istiyorum versiyonundan da kurtulmanız lazım. Çünkü o sizin egonuzun size oynadığı bir oyun. Egonuzun birinci vazifesi sizi rahatlatmak. Ve başka takım bulamayacağınızı düşünüp sizi strese sokmak yerine ben istesem aslında başkasını bulurum ama ben bunu istiyorum gibi sizi fantazilerle pışpışlıyor. Burada egonuz maalesef sizin dostunuz değil. Sizi sadece rahatlatıyor ama size kötülük ediyor bunu yaparken. Şunu çok sık duyuyorum mesela. Egom bırakmamı engelliyor zira onu elde etmek istiyorum. Ben de şunu soruyorum. O nasıl bir ego ki dilediği zaman gelip dilediği zaman giden kişiyi atıp ben daha iyisine layığım diyemiyor. Bundan sonra istediğiniz şeye direkt yürümeniz ve bunu talep etmeniz de çok önemli. Mesela arkadaş olayım, arkadaşı oynayayım, oradan esas oğlan mertebesine çıkarım gibi dolambaçlı yollara girmemeniz gerekiyor. Ya da ilişkisiz birlikte olayım, yatayım, oradan kız arkadaşı olurum gibi yollara da girmemeniz lazım. Şimdi ilişki olmadan yatamazsınız demiyorum. Ama talebiniz, mesela biz neyiz sorusu 3-5 hafta içinde gelmesi lazım, belirtilmesi lazım. Şunu asla unutmayın. Hayatta hak ettiğiniz kadarını değil, talep ettiğiniz kadarını alırsınız. Ben onun istediğini o demeden yaparsam, o benim istediğimi ben demeden anlar ve yapar. Bu çok yanlış bir düşünce şekli ve gizli bir düşünce şekli, bilinçaltı düşünce şekli. Bundan kurtulmanız lazım eğer varsa. Bu gizli sözleşme. Bu sizin yaptığınız gizli bir sözleşme ve karşınızdakinin de bu sözleşmeden haberi yok. Gerçek hayatta çoğu durumda siz onun isteklerini o sizden istemeden karşılarsınız. Karşınızdaki sizden alır ama sizin istediğiniz şeyi size vermez. Siz zaten talep etmediğiniz için verme gereği de duymaz. Erkekler genellikle yürüyen taraf olduklarından daha çok onlara hitap eden bir strateji vereceğim şimdi. Bırak git stratejisi, İngilizcesi next. Bir kadın iki kere teklif etmenize rağmen buluşmaya gelmiyorsa onu hayatınızdan çıkarın, bırakıp gidin. O sizi aramadan onu aramayın. Ya da bir kadınla 3-5 buluşmada istediğiniz türde bir ilişki olmuyorsa onu bırakın ve hayatınıza bakın. Bir sonraki hedefinize yönelin. Bu kadına zaman harcamayın. Sizi arkadaş olarak mı görüyor? Duygularından emin değil mi? Bırakın. Ne istediğinizi belirtin. Bu konuda fikri değişirse sizi aramasını söyleyin ve bırakın. Bir daha ona ulaşmayın, onu takip etmeyin ve kendi hayatınıza odaklanın. Eğer size ulaşırsa fikri değişti varsayıp yürüyün. Ama yine aynı cevabı alırsanız bu sefer tam olarak bırakın. Bakın unutmayın, yedekte tutan kişi sizi özellikle orada tutmak için her zaman bir çekim yaratacak.
Siz onu bıraktığınızda sizi arayıp peşinize düşecektir. Burada sizin için kriter sizin istediğiniz şey oluyor mu, olmuyor mu? Belki bu buluşmada olmuyor, belki ikinci buluşmada da olmuyor. Ama 3-4 buluşmada, 5 buluşmada artık olması lazım. Eğer o olmuyorsa, istediğiniz şey olmuyorsa o kişi sizi yeterince istemiyordur. Bırakıp gidersiniz. Çoğu kişi de orada bırakır. Ama yedekte tutan sizin peşinizden gelir fakat yine bir şey olmaz. Sizi yeterince istemeyen insan, yani ilgisi yetersiz insan ne demek onu da açıklayayım. Çünkü bu çok yanlış anlaşılıyor. Bir kişinin size yeterince ilgisi yoksa onu bırakın derken o kişinin size yeterince isteyip istemediğinden bahsetmiyorum. O kişinin ilgisinin kendisine değer veren, kendisini ödül olarak gören kişinin emeğine, zamanına değecek yeterlilikte olmadığından bahsediyorum. Sizin zaten böyle olmanız lazım. Kendisine değer veren, kendisini ödül olarak gören biri. Bırakıp giderken belki de size ilgili birini bırakıyorsunuz. Ama ilgisi sizi çekecek yeterlilikte olmadığı için o sizi kaybediyor. Karşınızdakinin yeterince hızlı ve ilgili olmaması nedeniyle kaybedebileceği bir değer olun. Aslında istese de kaybedebileceği bir değer olun. Zaten yedekte tutulabilmenizin temel nedeni kendi öz değerinizin tam olmaması. Kendinizi buna layık ya da en azından bundan başka şansı olmayan biri olarak görüyor olmanız. Sizin gözünüzde karşınızdaki ödül, siz de o ödülü hak etmeye çalışan biriyseniz ödül için bekleyip durabilirsiniz. Genellikle de kendi gözünde tercih edilmeyen, opsiyonları olmayan, bulmuşum 40 yılda bir nasıl yüz çevireyim diyen biriyseniz yedekte tutulmaya müsaitsinizdir. Burada tabii azıcık yavaş gideni acımasızca eleyin demiyorum. Bunun bir dengesi var. O dengeyi tutturmanız zaman alabilir. Ama biraz olgunluk ve tecrübe ile yeterince şans verdiğiniz birini bilirsiniz. Ve eğer yeterince şans vermenize rağmen bu şansı kullanmıyorsa ya da sizi kırıntılarla oyalamaya çalışıyorsa o kişiyi bırakıp gidebilirsiniz. Bu konuya girmişken tabii ki popüler kültürdeki saçmalıklara da değinmeden olmaz. Çünkü buna bir miktarda onlar neden oluyor. Çünkü eğer filmlere bakarsanız, eğer birçok popüler kültür şarkısına bakarsanız, böyle işte bekleyip, kapıda bekleyip, bankta bekleyip, yeterince özveri gösteren, yeterince sabreden, yeterince emek harcayan kişinin sonradan değeri biliniyor ve mutlu ve uzun süreli bir ilişki başlıyor. Bu maalesef filmlerde olan bir şey. Film senaryosu bu. Genellikle böyle dolmaları yerseniz yedekte tutulmaya açık biri olursunuz. Karşınızdaki sizi yeterince istemiyor. Bunu anlamazsınız. Yedekte tutulduğunuzu anlamazsınız. Daha kötüsü belki karşınızdaki sizi hiç istemiyordur. Her yaptığı hareketten nem kaparsınız.
Göz kırpsa bana kırptı sanarsınız ve kendi kendinize bir çekim yaratarak o bankta oturursunuz yıllarca. Yani aylarca, yıllarca yedekte kendi kendini tutan ya da yedekte tutulan insanlar var. Bunlarla görüşüyorum ben. Birçoğu yedekte tutulduğunun farkında bile değil. Böyle bir manipülasyon olduğunun farkında değil. Karşınızdaki böyle bir şey yapabilir diye düşünmüyorsunuz ama karşınızdakinin de kendine güvensizlikleri var. Sonuçta sizi bir şekilde yedek lastik, plan B olarak tutmak isteyebilir. Eğer istediği olmazsa yalnız kalmaktan korkuyor olabilir. Şunu da unutmayın. Yedekte tutan insanlar genellikle sadece bir insanı yedekte tutmazlar. Birkaç kişi yedekte tutarlar. Yani diyelim ki yedek kullanma sırası geldi. O sıranın sizde olduğu da kesin değil. Zaten sıra sizde bile olsa böyle bir muameleyi, böyle bir sıralamayı kabul etmeyin. Bir insanla eğer hafif takılıyorsanız onun sizi yedekte tutması çok önemli olmayabilir. Yani diyelim ki siz de onu yedekte tutuyorsunuz mesela. Birbirinizi yedekte tutuyorsunuz. Bu çok büyük bir sorun olmayabilir. Ama siz daha fazlasını istiyorsanız, siz eğer daha böyle tek eşli, size bağlı bir ilişki istiyorsanız, sizi yedekte tutan insanı beklemeyi bırakın. Sizi yedekte tutan insanı bırakın. En fazla ki bilemediğiniz 3 şans verin. Ondan sonra bir daha şans vermeyin. Yani konuya böyle bakın. Ben ona şans veriyorum. O bu şansı kırıntılar göndererek kullanamıyor, kaybediyor ve gidiyorum. Olaya böyle bakmanız lazım. Çünkü aslına bakarsanız olayın böyle olması lazım. Eğer siz karşınızdaki için ödül değilseniz neden zaten sizi istesin ki? Yani kendinizin ödül olduğunuza inanmanız gerekiyor. Herkes birbiri için ödül olabilir. Yani siz ödülsünüz de o değil mi? O da ödül. Ama çoğu insan maalesef bir kere böyle yedekte tutulabileceği bir ilişkiye girdiğinde ya da iletişime girdiğinde, çünkü ilişki yok, kendisini ödül olarak görmüyor. Karşısındakini ödül olarak görüyor sadece. Kendisi ise ödülü kazanması gereken bir zavallı oluyor genellikle. Eğer bu psikolojiye girerseniz karşınızdaki de size değer vermemeye başlar. Siz kendinizi ödül olarak görmüyorsanız karşınızdakinin sizi ödül olarak görmesi mümkün değil. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Her ilişki farklıdır. Bu nedenle eğer siz kendi hikayenizde bazı cevaplar arıyorsanız bana burada yorumlarda soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Aynı zamanda Skype üzerinden de görüşerek tavsiye veriyorum. Bunun linkini video açıklamasına ve yorumlara koydum. Bu içeriği beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olarak ve çan işaretini tıklayarak, yani notifikasyonları açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilir. Kanalın daha fazla ihtiyaç sahibine ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.